Abdülkadir Selvi duyurdu. Genelde de o duyuruyor genel araştırmanın e, anket sonuçlarını. Genel araştırma A K P'ye yakın bir araştırma şirketi. Dolayısıyla Abdülkadir Selvi veriyor anladığım kadarıyla araştırma sonuçları. Şimdi genel araştırma bir e, saha araştırması yapıyor e, partilerle ilgili. A K P'nin oy oranı yüzde otuz üç virgül yedi Gener'a göre. C H P'nin oy oranı yüzde otuz iki virgül bir, DEM Parti yüzde dokuz virgül altı, M H P yüzde yedi virgül sekiz, İYİ Parti yüzde beş, Anahtar Parti yüzde üç nokta beş, Zafer Partisi üç, Yeniden Refah Partisi yüzde iki virgül dokuz, Türkiye İşçi Partisi bir virgül yedi. Gündemar'ın bir e, araştırma sonucu var. Bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz? Bu Aralık son haftası araştırması, yirmi yirmi altı Aralık haftasına ait bir araştırma sonucu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu burada yüzde otuz dört virgül otuz görülüyor. Bakın e, Genar'a baktığımızda A K P önde görülüyor. Çok e, anlamlı bir fark yok o Genar'ın araştırmasında ama Gündemar'ın araştırma sonucuna baktığımızda anlamlı bir fark var. E, AK Parti'nin oy oranı çünkü yüzde yirmi dokuz virgül yetmiş iki. DEM Parti aynı çıkmış oranı yüzde dokuz virgül yirmi dört. Zafer Partisi yine aynı şekilde yüzde beş virgül otuz altı. Burada çok acayip bir sonuç var. İYİ Parti yüzde beş virgül sıfır yedi, Anahtar Parti yüzde dört virgül seksen bir, M H P yüzde dört virgül otuz sekiz. Yani acayip bir sonuç gerçekten. Oy oranının burada bakın Genar'ın sonucuna bakalım. M H P burada yüzde yedi virgül sekiz, neredeyse sekize yaklaşmış durumda. Burada ise yarı yarıya, yani bu kadar fark nasıl oluyor araştırma şirketlerinde? İşte bu araştırma şirketlerini sorgulamamız gerektiği sonucunu da ortaya koyuyor. Bir başka e, araştırması Gündemar'ın aynı araştırma çerçevesinde sorulan başka bir soru. Bu pazar Cumhurbaşkanı ikinci tur seçimi yapılacak olsa ve adaylar Recep Tayyip Erdoğan ile Mansur Yavaş olsa oyunuzu hangi adaya verirsiniz diye sorduklarında yüzde altmış üç virgül on yedi Mansur Yavaş, yüzde otuz altı virgül seksen üç Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oyunun, yani aradaki fark yirmi altı virgül otuz dört. Böyle bir fark attığını görüyoruz Mansur Yavaş'ın Erdoğan'a. Bu da e, M L S araştırmanın bir araştırması. Farklı bir soru sorulmuş. Z kuşağına yönelik bir soru. Z kuşağı siyasi eğilimler araştırması zaten araştırmanın e, başlığı da. Muhalefetteki en beğendiğiniz siyasetçi kimdir diye soruluyor gençlere. Z kuşağı diyor ki Ekrem İmamoğlu en çok beğendiğimiz siyasetçi, yüzde yirmi virgül sekizlik bir oran var.
Ee, Ekrem İmamoğlu ile ilgili. Özgür Özel ikinci sırada yüzde on altı virgül dokuz, Mansur Yavaş üçüncü sırada yüzde on beş virgül iki, Gürsel Tekin çıkmış dördüncü sırada yüzde on dört virgül dört, beşinci sırada Ümit Özdağ yüzde on üç virgül iki, Müsavat Dervişoğlu yüzde yedi virgül altı, Fatih Erbakan yüzde beş virgül bir, diğer yüzde altı virgül sekiz.